Evet sevgili kıymetli Renkli Seyyah'ın takipçileri, şu anda da dış tarafını gösteriyorum size. Bu muhteşem eserin Bizans döneminde Pantoraktor Manastırı olarak kullanılmış. Ondan sonra şimdilerde de Molla Feneri Camii olarak devam ediyor. Yapının muhteşemliğini görebiliyorsunuzdur. Ve burada da bir belediyeye ait bir tesis var. Of, karşıda muhteşemliğiyle Süleymaniye'yi görebiliyorsunuzdur. Çok güzel görünüyor gerçekten. Evet, ben de burada küçük bir mola vermeyi düşünüyorum. Ya bir yemek molası ya başka bir şey olarak ya da bir salep kışa uygun olarak.